Eskişehir'de sanayicilerin talebi doğrultusunda nitelikli eleman ihtiyacını karşılamak amacıyla inşa edilen Özel Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi modern eğitim altyapısına göre projelendirildi. Okulda dersliklerin yanı sıra spor salonu, konferans salonu, kütüphane, atölyeler, sergi alanı, laboratuvarlar, yemekhane ve idari tesisler yer alıyor. Eskişehir sanayisinin nitelikli ara ve ana eleman ihtiyacını büyük ölçüde karşılaması beklenen lisede son durum Özel Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkan Vekili Metin Saraç'la Gündem Özel'de konuşuldu. Saraç, 390 KADRO açtık, 500'ün üzerinde başvuru aldık diyerek kriterlerini şöyle açıkladı.
Bizim okulumuzda bu sene 390 kadro açtık, 500'ün üstünde başvuru oldu.
Oo,
Demek ki doğru işleri doğru şekilde yapınca bu başvurular geliyor.
planladım.
Bundan çok mutluyuz. Böyle bir açığın olduğunu zaten biliyorduk ama bunu saha tepkileriyle görünce çok da memnun olduk. Buradaki kriterimiz şu. Biz çok adil bir sistem koyduk oraya. Dedik ki karne ortalaması önemli. Bunu yazdık bir yere. Bir online başvuru yaparken öğrenciden bazı şeyler istiyoruz. Sonradan belgeleme kaydıyla. Diyoruz ki profesyonel anlamda sporculuk yaptın mı? Amatör anlamda yaptın mı? Lisansın var mı? Baban OSB'de mi çalışıyor, sanayide mi çalışıyor, aynı meslekte mi, seçtiğin meslekte mi çalışıyor? Bunların hepsinin bir puan karşılığı var. Mesela babası CNC operatörü ya da CNC ustası, kendisi o bölümü seçip de babasının da o iş yaptığını ispat ederse oradan bir puan alıyor.
Artı puan alıyor.
Artı puan alıyor. Ben profesyonel olarak atıyorum tekvando yaptım. Lisansım da var. Buradan artı puan alıyor. İşte karne notum 80 ile 100 arasında buradan bir şey alıyor. 60 ile 70 ile 80 arasında buradan bir şey alıyor. Zaten şu çok açık olarak şey yapıyor. Şehit yakını aile çocuğuysa, babası şehitse, annesi şehitse direkt alıyoruz zaten. Onda hiçbir sorgulama yapmıyoruz. Dolayısıyla sıralıyor. Öğrencilerimiz bölüm tercihi yapıyor. Diyor ki ben birinci olarak endüstriyel otomasyon istiyorum. İkinci olarak makine istiyorum. Üç plastik istiyorum. Puan sıralamasına sokuyor. Nereye müsaitse, hangi puanı yetiyorsa oraya, o bölümün taban puanını belirliyoruz. Oraya yerleştiriliyor. Ondan sonra da kayıtlar yapılıyor.
Yapılıyor.